Artık başka bir ceza yok. Başka bir cezası yok.
Verdi amına.
Ne olur benim sakalım elle.
Yemek artı A'da mı?
Yemek artı Ağda.
Kabul kanka.
Ya dur.
Biraz var.
Evet arkadaşlar, ben Erzincanlı Hüseyin Bolt. Rakiplerim Çorumlu Kara Amir'le.
Ben Yozgatlı Justin Gatlı.
Ben dedemin Çorumlu Hüseyin Bolt olmasına dayanaraktan kesin kendimi favori görüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
2 ve 3'ü de söyle.
Ben 2 Osman, 3 Anıl diyorum.
1 ben, 2 Anıl, 3 Can.
Tamam. <laughs> Kafayı yemiş bu.
Ben kendimi sonuncu görüyorum.
Aa, <laughs> Sonra?
Dün biraz içtim çünkü.
Arkadaşlar Osman 1,5 haftadır kreatin yüklemesi yapıyor. Buradan sponsorlara duyurulur. Bütün kreatini bitmiş. Tekrardan yeni bir.
Evet.
Şimdi
Lafını kessin. Kuyruk sokumum kırıkmış. Bu daha önce bir düşmeden dolayı olmuş. Fizyoterapist direkt kendisi söyledi.
3 yıldır fıtık.
Bahane deme ama.
Bende fıtık var. S1 L3'te.
Tamam. İnandım tamam.
Bahane değil yani. Bende de fıtık var. Oh yeah.
Oğlum kırıklar.
Sıkıntı yok. Evet. Geçen FIFA'da da böyle dedi. Kol bozuk dedi.
FIFA'da sokacağım sana ama.
Ama sokamadın. Arkadaşlar şimdi biraz açıklayayım. Challenge yapıyoruz. İki aşamadan oluşacak. Bir tanesi 100 metre koşu. Birinci, ikinci ve üçüncü olacak. Birinciye 3 puan, ikinciye 2, üçüncüye de 1 puan. Sonra üçlük atacağız. Bol. Orada da aynı puan sistemiyle geçerli. En az puanı toplayan sakal gider, bıyık kalır. Bu hiç adaletli değil. 16 aydır sakalımı kesmiyorum. Ben sakalımı kesersem gece uyuyamam. Bunların gece yatarken sakalını keserim. Abi ben kesmem değil mi sence? Sence kim keser?
Herkes bir rakip. Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Evet, bir de şimdi şöyle bir şey var.
Bıyıklı olacağım.
Biz hani bu tarz bir koşu moşu ben en son çok beden eğitimi dersinde küçükken falan değil mi? Sen koşuyor musun?
3. sınıfta. İlkokul 3.
Üçüncü sınıf.
En son koşu yarışı yaptığımda hamstringim yırtılmıştı. Yırtıyor.
Başlayalım yavaştan ya. Hadi. Yo direkt ıslık da.
Yere düştü yapalım.
Çünkü o...
Sona kadar paralel atıyoruz mu?
<laughs> Sen geçmiş olsun. Hadi.
Evet arkadaşlar. Sonunda beklediğimiz an geldi. Çok heyecanlıyız. Yani şu açıdan heyecanlıyız. Kimin ikinci olacağını çok merak ediyoruz. Birinci zaten belli. Hadi gidelim.
Bir saniye. Bir dakika dur.
1, 2, 3.
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Ben Erzincanlı Hüseyin Bolt. Ben kesin kendimi favori görüyorum. Sıkıntı yok. Evet.
3 can.
Tamam. Kafayı yemiş bu. Abi ben kesmem değil mi sence? Arkadaşlar sonuncu olmanın verdiği gururla mikrofonu bana verdiler. Görüntülerde göreceksiniz, tam geçiyordum ki son anda Osman bir skill açtı. Ultisini attı bir anda. 1,5 metre zıplayarak beni geçti. Sıralamanın tersi oldu. İkinciye veriyorum Osman'a.
Arkadaşlar sıralama biraz farklı oldu beklediğimizin dışında. Gerçekten canı son anda 1,5 metre <laughs> sıçrayarak geçtim. Ben de anlamadım nasıl oldu. Ama güzel bir yarıştı. Anıl arkadaşımız 3 puanla bize farkı açtı.
Evet Anıl, sen ne diyorsun?
Önce yarışan arkadaşları tebrik ediyorum. <laughs> Ve başta çok özgüvenli, egoist oldukları için de tebrik ediyorum. Ama <laughs> biz konuşmamızı sahada yapıyoruz gördüğünüz üzere. Söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Şu anda Anıl birinci olarak 3 puan aldı. 3 puanda. Osman 2. Ben de 1 puandayım. Diğer etaba geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci etaba geçtik. Yani ben kendimi kolsuz olarak görüyorum. Az önce birkaç deneme atışı yaptık. Airball oldu. Çok sıkıntı olacak gibi. Sen ne düşünüyorsun?
Benim hiç iddiam yok. Ben yine
Bak yine aynı yalana başladı az önce de. Ha?
gerçekten sonuncu olacağımı düşünüyorum bu sefer.
Sen?
Bu sefer ben de sıralama yapamıyorum. Zaten tutmuyor sıralamalarım.
Ben de yapamıyorum. Az önce yaptım.
Ama gerçekten kolsuzuz. Attığımız girmiyor yani. Lanet gibi şu an.
Potaya değmiyor, girmiyor derken.
Aynen aynen. Lanetli gibi.
Şimdi sıralama atışı yapacağız. Sokan sonuncu olacak. Anıl'la başlıyoruz. Ortaya geçelim. Ortadan açacağız ya. Hadi bakalım. La böyle bir şey olamaz. Amına koy. Tövbe yarabbim ya. Hay sabahtan beri airball atıyor. Ne oldu da şimdi?
Sıktınız abi hadi. Atın abi.
Sıçtık. 10 tane buradan mı?
10 tane kanka. Patır patır Enes Batur.
Girdi mi lan?
3 aynen.
8'e 4. 9'a 5.
Yattı, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Sen neler düşünüyorsun?
Abi hiçbir şey düşünmüyorum. Konsantreyim şu anda sadece. Canım bıyıklarım için atacağım. Oğlum ne oldu elime lan? Bir şey... Oğlum bir şey oluyor elime ya.
Ve
Gitti bu da.
Abi 2 tane atsam yeter.
Tanrı'ya yalvarmıştım.
paspas çek bir.
Geç geçer, siz başlayın, devam.
Adam 9 atış var daha şimdi fazla. Dur atsın.
Allah girdi. Girdi be! Allah kurtarsın. Tokat.
Evet.
Ha.
Yok mu ya? Yani hiçbir arkadaşlığımız yok. Kanka. Ağlıyorum, kabul ediyorum, ağlamıyorum demiyorum.
Niye ağlıyorsun abi? Harbi abi.
Ağda da bir ceza kanka.
Yapacak bir şey yok aslında.
Ben seni anlıyorum ama şimdi bir şey söyleyeceğim kanka. Sen bana niye zor geldiğini anlamıyorsun. Sen sakalını ayda bir kesen bir adamsın. Artı başka bir ceza yok mu ya?
Abi bak kanka.
Başka ikinci bir cezası yok mu? Hayır abi.
Ya şimdi adam haklı biraz da bakarsan yani.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben sizi anlıyorum. Doğru.
Uzun zamandır sakalını bırakmaya çalışıyor.
Ben biriniz yapsaydım ben de gıcık. Bir şey söylüyorum. Yemek ısmarlayayım hepinize.
Ben yemeği evde yiyeceğim, evde balık var.
24 Ağda bandını da kullanabilirsiniz. Yani anladın mı? 24 Ağda bandı, bak 24 tane Ağda bandı.
Abi adam sakala neyi değişiyor ya?
Kanka 24 ya. Hayatınızı Ağda yaptırdınız mı?
Yaptırdım oğlum.
24 Ağda bandında alın, bir tane yemek, bir de tatlı ısmarlıyorum.
Karnını bir açsana.
Tamam.
Allah'ını seven tatlı ısmarlıyorum.
Hadi amına.
Ne olur benim sakalım elle.
Yemek artı A'da mı?
Ya, yemek artı Ağda.
Kabul kanka.
Tamam, yemek artı Ağda lütfen rica ediyorum.
<laughs> Tamam 12 A'da ben, 12 A'da sen.
Şu mikrofonu aç.
Tamam.
Çok teşekkür. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Tamam 13 13. Dur.
Gerçekten şu an ya.
Oğlum. <laughs>
Hepimize arkadaş abim dahil.
Hepinize kanka söz veriyorum hepinize.
Yemek yemeğini de
Arkadaşlar ben ağladım. Kabul ediyorum ağladım. Ben pislik bir çocuğum. Ben düzenbaz. Oğlum bir an kafadan kanalı gibi gireceksin sandım da. Arkadaşlar oyunun kaybedeni olarak yoğun ağlamalarım, yoğun ısrarlarım, zırva, oyun bozan ne diyorsanız arkadaşlarımın deme hakkı, kaybederek cezayı değiştirttik. Çok sağ olsunlar. Ceza 24 tane ağda bandı getirmiştim yanımda. Böyle bir şey başıma <laughs> gelebileceğini tahmin ederekten bir B planı olarak. 24 tane ağda bandı artı ekibe. Şöyle ekibi de gösterir misin abi? Neyse. <laughs> Heh. 50, 71, 100. Bayağı bir <laughs> Neyse. Bir şey söylemek isteyen var mı? Ne söylese Allah'ım. <laughs> Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlar Can yarım saattir ağlıyor. Video yarım saat geç bitti.
Oğlum dur lan.
Kıyamadık. 24 tane ağda yapacağız arkadaşlar ve bu 5 kişilik ekibe yemek ve tatlı ısmarlayacak. Bayağı maddi olarak ve manevi olarak ağdadan <laughs> kaynaklı kötü olacak dedik.
Tatlı dedik mi lan? Tatlı dedik mi? <laughs> Tamam.
Tatlı da dedik abi. Tatlı da dedik. Ondan dolayı şimdiden
Nerede yiyeceğiz peki şimdi?
Burger, ikili menü.
geçmiş olsun diyorum. Hayır hayır, onu beraber seçelim.
Burger kanka, burger.
İkili menü 17.
Benim canım burger çekti.
Öyle mi?
Ya süper adam ya, bu benim kardeşim ya, görüyor musun?
Tamam, burger bana uyar ya, sıkıntı değil.
İşte bak bu var ya, kötü gün dostu, bu arkadaş.
Yalnız Osman'a kalsa Osman'la kabul etmiyordu, ben kabul ettim yalnız.
Abi gerçekten gel bir teşekkür ederim kanka. Osman'ın suratı değişti. Yani var ya, beni <laughs> dövecek kıvama geldi yani. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Öncelikle siz bana bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ben tebrik ederim.
Kardeşim net tebrik ediyorum.
Yani 10'da 5 basket.
Çok iyi
Ben de normalde çok iyi basket atarım. Arkadaşım şahit.
Adam bilmiyorum işareti yaptı abi.
<laughs> Yani ya o biliyor. Atıyorum. Normalde atıyorum. <laughs> Atıyorum abi, bilen bilir, yoruma yazsınlar. Ama atamıyormuşum. Yapacak bir şey yok. Yenilginin bahanesi çok olurmuş. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ya ben sakalımı 16 aydır kesmiyorum. Ya bunu kesmem için çok büyük bir olay olması lazım. Bak tıraş makinesini de kendim getirdim yani. Yani kesin yenilmem diyerekten getirdim. Büyük konuşmayacak mısın? Ama bunun ikincisini çekeceğiz. Cezaya geçiyoruz.
Ağda. Cırt cırt.
Nerede yapacağız?
Burada.
Yani şimdi insanların arasında boxer'ımla mı durayım?
<laughs> Hiç problem değil.
İyi tamam. Hadi bakalım. Bari bütün hepsi bacağıma yapayım da pürüzsüz olsun bacağım ya. Bacak ağda güzel olur.
Ne diyorsun?
Kanka ben karın göğüs düşündüm.
Aynen.
Karın göğüs kanka <laughs> olur.
Fatih Yasin gibi bağlayacağız aslında bunu masaya.
Kışkırtma geliyor zaten. Ya böyle giderse bir kışkırtmamız var.
Benim çok hoşuma gitti abi.
Tabii gitti.
Aç.
Seni görürdüm ağda bandı gelseydi.
Aç. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oğlum soğuk lan.
Ya çıkar kanka, zaten ısınacaksın şimdi.
Tamam çek.
Kanka ilkini çektiğin an vücut ısın 40 derece.
Çek.
Abi gelsene şöyle. Bekle bekle, çekme.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Beraber.
Meme ucum nedir ya? Etimi çıkartacaksın oğlum.
<laughs> Dur dur beraber.
Bir şey söyleyeceğim. Bir ben nefes almayayım ya.
<laughs>
Dur yapıştır.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Allah belanı. Ya kes sakalı kes ya.
Emin misin?
Hayır yok.
1.
Öyle değil, alttan yukarı.
Dur dur. Ya bir dur ya.
Alttan yukarı.
Tamam.
Emin misin?
Evet.
1, 2. O almış o.
3, 2, 1. <laughs> Niye tepki vermiyorsun oğlum?
Kral acımıyor diyorum. Acımıyor. Göğsüm acımıyor.
Arkadaş
Bacakları pürüzsüz yapmam lazım. Güzel olsun.
Can'ın üst vücudunda acı olmadığı için bacağını ağda yapmaya karar verdik. Şimdi bacaktan devam ediyoruz. Senin bacaklarını şöyle sumo squat yapar gibi.
Ha. Ebenin amı Osman. Allah senin belanı versin ya. İnsan burasını yapın. Benim bacağımda bir sürü yer var. Bir dakika. Buradan yapayım. Kıl yönüne doğru.
Yo, bu böyle çekilir.
Hayır oğlum, kıl yönüne doğru diyorum sana. Hadi ya dur.
Biraz daha.
Ah, dur. Vay.
Çek. Çek hadi çek. Çek lan.
Oğlum çekemiyorum ya.
Çek. Neyse. Güzel. Devam.
Bir tane dörtlü yapalım mı?
<laughs> Quad'dan bir de tibia'dan.
Ne yapıyorsunuz lan?
<laughs>
<laughs> Elleyecek.
Al kanka telefonu istiyorsan.
Oğlum bir dakika.
Arkadaşlar lisede bir olay vardır. Bunu erkek arkadaşlar anlayacak.
Pantolon balığı mı? Ya düz yapmıyor da çapraz yapıyor. Ben anlamıyorum ki sen rahatsız mısın ya? Oğlum yan yapılmaz. Ya oğlum götümü falan ellemeyin. Dur ne yapıyorsun? Kanka bu yan yapılmaz çünkü kıl aşağı doğru ya. Bunu bak bu da olmayacak ya. Çok çekmeyecek.
Neyse ben
Şu.
bu oraya mı?
Oo, bu iyi çekti galiba ya.
Nereye yaptın onu?
Aynı anda dörtlü yapalım ya, dur.
O ne? Kurbana masaj mı?
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsi alttan yukarı.
Alttan mı çekiyorsun?
Bunu hepsi ikisi evet.
1, 3.
Dur 1, 2.
Oho.
Tamam.
Bacağım uçtu. Amına koyayım ya.
Daha var mı? Sen
Harbi bacağım karıncalandı lan.
Transa geçtim. <laughs> Acıyor mu lan?
kimse konuşmuyor.
<laughs>
Acıyor kanka da. Ne yapayım yani şimdi bıyıktan iyidir yani.
Çok zevkli biliyor musun? Çok zevkli. Ha ben şu an bayağı keyif alıyorum he.
Asıl sana bu yapılsaydı daha güzel olurdu.
Sabaha kadar yapabilirim.
Ben hani kanka en pahalısını aldım biliyor musun?
Dandiğini almış ya. Yemin et.
Yemin ederim. Dedim ki Anıl'la güzel yaparız diye.
<laughs>
Geldi bizim de patladı ya. İşte büyük konuşmayacaksın.
Gözlerim biraz kanlanmış ama.
Kanka bacağım 4 tane aynı anda çekiyorsun.
Aynen öyle.
İnsan evladıyım ben de. Yani karıncalandı diyorum bacağım ya. Osman'a baksana Walter White gibi hepsini şöyle önce güzel ısıtıyor.
Sonuncusu
<laughs> Yapamadım.
Güzel yalan.
Beyza izleyebilir mi diyor.
İzleyebilir mi?
İzleyebilir derken.
Belli olma bazen izlemiyor.
Bu arada Beyza kız arkadaşı bazen izlemiyormuş videoları. Beyza lütfen.
İzlemiyor. Az önce dedim ki sakalı kesmeyeceğim dedim. Sakalı kesmeyeceğim dedim ki sakalı kesmeyeceğim. Şey yapacağım dedim. Ya ne diyeceğimi unuttum. Çek amına.
Hadi. Şura şura şura.
Tamam.
İyice yapıştı.
Ora var ya zımba.
1.
Oğlum niye 3 tane aynı anda çekiyor?
2, 3, 3.
Koyayım yap. Ya <laughs> Allah Allah al böyle çekilir işte ya. Bir taneniz çekemediniz şöyle ya.
Harbiden lan.
Bacağımın haline bak, kornetto külah gibi oldum. Altı vanilya üstü çikolata gibi ya. Arkadaşlar benim kıllarım çok kökleri sert, bakabilirsiniz. Normal değil yani. Başka biri yapsa ağlar bunda.
Aynen aynen cidden öyle.
Ben de ağlıyorum ama.
Son bu.
Bir sağ bir sol.
Ben buna devam etmek istiyorum ya. Şunu kaldır biraz. O kanka sen sıçtın şimdi var ya.
Dur oğlum, ne oluyor lan? Allah Allah. Bir dakika. <laughs> Tamam tamam. Ya yeter, çekin hadi.
Tamam.
Arkadaşlar son. Neydi lan bunun adı?
Ağda bandı.
<laughs> Unuttum bir an. 3, 2, 1, hop. Geçmiş olsun kardeşim. Son bir de şöyle nasıl çektiğimizi gösterelim. Çok iyi yaptık bence.
Montaj göstereceğim.
Bunu ben kendim çektim ellerimle. Saçma sapan bir şey oldu. Bacak zaten enteresan. Ha?
Midemiz kazındı ya. <laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna doğru geliyoruz. Şimdi ikinci parta geçeceğiz. Yemek yiyeceğiz.
Evet, şimdi arkadaşlarımı ağladığım için <laughs> yemek ısmarlayacağım birazdan. Bütün herkese.
Evde de balık vardı ya.
Ismarlamayayım.
Neler hissediyorsun? Bize önce onu söyle. Hani
Kanka öncelikle gerçekten kaybettiğim için çok üzgünüm. Obsesif bir bakış açısıyla bakıyorum bu sakal olayına. Kesemezdim.
hastalıklı.
Kesemezdim yani. Çok özür diliyorum o yüzden. Başka yapabileceğimiz ceza. Bence bu da çok ağırdı. 24 tane. Bir de bunun maddi boyutu var şimdi. Bu kim bilir ne yiyecek? Yani bu hadi bilmiyorum. Fatih abi sen aç değilsin herhalde. <laughs> Ben yedim de geldim. Hiçbir şey yemeyecek.
Arkadaşlar ben affetmeyeceğim.
Ye.
Yani gerçekten sonuna kadar yiyeceğim. Yiyebildiğimin en fazlasını yiyeceğim.
Evet. Ye, önemli değil. Sıkıntı yok. O zaman gidelim. Yiyelim ve bakalım neler olacak. Hadi.
Videonun kazananı kim?
<laughs> Videonun kazananı. Ne yiyeceksin?
Menülere bakıp
Kardeşim özellikle sen istediğin her şeyi yiyebilirsin. Sen benim bugün kalbimi kazandın.
Hayır.
Ciddi söylüyorum. Tavuk burger ye bir tane.
Benim bayağıdır canım steakhouse çekiyor ya.
Steakhouse mu? Tabii ki. <laughs> Sana da bir steakhouse yakışır.
ben bir tane yemeyeceğim. 3 tane menü alacağım. 3 menü yiyeceğim.
Tamam. Ben öyle bir şeye söz vermedim. Ben bir tane yemek ısmarlarım diye söz verdim.
Ben bir steakhouse alacağım. Büyük boy olsun, 8'li soğan halkası istiyorum.
Bizi bitirdin be.
Gayet mutlusun. Sakalımı kesmedin ama karnın doydu. Bence fena bir ceza değil. Ha?
Yeni başladık.
Ben mutluyum.
Evet, videonun sonuna geldik. Tekrardan benim sakalımı kestirmediğin için teşekkür ediyorum. Haftaya dediğim gibi bir çekimim var. Milano Moda haftasındayım. Bir sonraki challenge'da görüşürüz.
Görüşürüz.
İstersen arkadaşlarımız belirlesin. Yani altta bir fikirleri gelirse şunu yapın bunu yapın.
Bence kalori challenge yapalım. Tamam.
Ben onun çok istemiyorum.
Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.